Babalar kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Melihcan. Bugün F M yirmi beşte Bodrumspor kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya girmeden önce ufak bir hatırlatma. Her gece, bak şuraya koyuyorum. Her gece gece on bir civarında bir saat erken aldık. TikTok'ta eFootball iki bin yirmi beş mobil oynuyoruz. Siz de aramızda görmekten mutluluk duyarız. Fena şekilde akıyoruz. Neden gelmiyorsun? Gel. Eğlenelim. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ne yaptık en son? Şampiyon olduk. Şampiyonluktan sonra güzel oyuncu satışımız da oldu. Bir şampiyonluktan sonra bir program katılmıştım. Televizyon programına. Orada bana oradaki sunucu bir hanımefendi şöyle söyledi.
Rafa Silva'ya bir teklif gelse mesela Ocak ayında ne yaparsınız?
Elim ayağıma dolandı tabii. Ben de <laughs> bir şey yapamadım. Sattım. Kimi sattık? Kimleri aldık? Hemen bir bakalım. Öncelikle Castillo. Felaket bir teklif gelmişti. Karşı koyamadık. Shakhtar Donetsk Castillo'yu on üç milyon euro kadrosuna kattı. Kalecimiz Souza biliyorsunuz Portekizli. Portekiz özlemi çekiyormuş. Braga'ya döndü. dört milyon euroya yakın bir para. Güzel. Fabio Balde Göztepe'ye gitti. Koopmeiners almıştık. Hiç anlam veremediğim bir şekilde transfer teklifi geldi. Beerschot diye bir takımdan. Yeni aldık. Bosman teklifiyle almıştık. Bir aya kadar bizde durdu. bir nokta iki milyon euroya sattık. Durduk yere kar ettik, anlamadım. Sattım ben, hiç anlam veremedim ama sattım. Fatih Tultak elimizdeydi. Aksaray iki yüz kırk bin euro ona teklif verdi. Güzel bir satışımız oldu. Takımımızdan ayrılan isimler de bu şekilde. Ortak kulübe karar verdik. Kırıkkale Gücü artık bundan sonra bizim ortak kulübümüz olacak. Oraya bizim potansiyelli gençlerimizi yolladık. Orada kendilerini göstersinler. Hem de Kırıkkale Gücü'nü yukarılara çıkarsınlar istedik. Alptekin Çaylı Bursaspor'a gitti. Bizim de Bursaspor kariyerinde harika işler yapmıştı Alptekin. İnşallah Bursa'da çıkışa geçer. Onun dışında Kasper Hök zaten e, Reymanay takasımız. Bir tık şöyle yukarı kaydıralım. Nazım Sangare Fenerbahçe Yusuf Akçiçek takasında kullandık. Ali Aytemur da Kayseri'ye gitti. Kayseri Spor'a gitti Ali Aytemur ama karşılığında Kayseri Spor'dan kimi aldık? Onlara da bir bakalım tabi. Stoper bölgemiz bayağı zayıftı bildiğiniz gibi. Ben sistem değişikliğine de gittim. Artık üçlü savunmayla oynayacağız. Bobby Thomas stopere eklendi. dört milyon euro en fazla ücret verdiğimiz arkadaşımız. Reymanay geldi. Bilal Beyazıt'ı aldık. Ee, bizim o stoper oyuncusunu vererek Kayserispor'dan Bilal'i aldık. Bilal de bayağı bir çıkışa geçti bize geldikten sonra, piyasa değeri falan da arttı. Sidney Van Hooijdonk. Fenerbahçe'de bir aralar Pierre Van Hooijdonk vardı. Onun oğlu. Onu aldık iki milyon euroya. E, Muandil Madji transferimizden vazgeçtik. Cihan Çan'ı aldık Trabzon'dan bir nokta sekize. Muhammed Damar'ı aldık.
Leipzig'ten, Trabzonspor'dan Muhammed Çam'ı aldık bir nokta dörde, sudan ucuz. Arda Okan Kurtulan'ı aldık Adana Demirspor'dan. Şu an Adana Demirspor'da sağ bekte oynuyor. İlgimi çekti açıkçası, bir baktım kanatlarda oynuyor oyunda. Olur dedik, kanat rotasyonumuza dahil olsun diye. A iki takımında Arda Okan. Hinselwood Brighton'dan geldi. Fitzjim'i aldık. Fitzjim geldi ama şey vardı bizde, Oğuzhan vardı ya sağ bekte. Oğuzhan'la Fitzjim'i birebir takas ettik. Hiç para vermedik. Ee, Koopmeiners zaten Bosman teklifiyle almıştık. Geri yolladık. Sattık yani. Onun dışında oyuncularımız bu şekilde. Manchester United'dan Berke Özer'i kadromuza kattık kiralık olarak. Dušan Tadic'i bir denedim. Bir ay boyunca falan hazırlık maçlarında istediğim verimi alamadım. Dušan Tadic'in kiralık sözleşmesini sonra e, hemen feshettim. Fenerbahçe'den Emre Mor'u aldık. Çok önemli bir transfer. Kiralık olarak. E, satın alma maddemiz de var. Emirhan Zaman'ı aldık Trabzonspor'dan. Onu da denedim. Ondan da verim alamadım. Onu da geri yolladım. Kiralıktı. Ve Bellingham. Jude Bellingham değil, Job Bellingham. Real Madrid'deki Bellingham'ın öz ve öz kardeşi Job Bellingham'ı aldık. Yani Bodrumspor'da Bellingham oynadı diyelim bari. Kardeş falan fark etmez. İkisi de aynı anadan doğma. İkisi de yani aynı şey demek bizim için. Bellingham bakalım bu sene Bodrumspor'da neler yapacak. İlk maçımız Beşiktaş'ta Süper Kupa maçı olacak. Ben bir Beşiktaş maçını oynayayım. Sonra toz olur giderim zaten. Siz kamerasız Melih'le devam edersiniz. Hadi geçtik maça. İlk on birimiz böyle. üç iki üç iki gibi. Yani şu şey, şeyle bakarsanız, böyle kapataslak bakarsanız üç üç dört gibi, hatta üç iki beş gibi. Muhammed Çam'ı gizli forvet oynatıyorum. Santroforların ikisinin arasına giriyor. Yani santroforu üçlüyoruz. Oğuz Aydın'la Emre Mor da ileri çıkıyorlar. Yani ilerisi tamamen beşli oluyor. üç iki beş gibi oynuyoruz. Tamamen atak, full atak. Yani tam benim kafalar bunlar. Kiralık olarak ilk on birimizde üç oyuncu var. Bellingham, Emre Mor, Berke Özer. Yeni katılan oyuncuların profillerini de göstereceğim. Bilal Beyazıt yedeklerde. Şimdi Berke Özer geldi takıma. Berke Özer'in profili böyle. Hızlı hızlı geçeyim, şey olmasın. Thomas gelmişti. Thomas'ın çok yüksek bir profili var. Piyasa değeri birazcık düşük ama kendisi iyi. Yusuf Akçiçek on bir buçuk milyon euro piyasa değeri oldu. Gelir gelmez. Harika. Oynatacağız, geliştireceğiz. Hinselwood normalde sağ bek olarak düşünecektik bunu. E, sağ bekli sistemden vazgeçtik. Orta sahada oynayabiliyordu. Orta sahada oynatıyoruz Hinselwood'u. Sonra Cığıma hocam Emre Mor. Çok iyi bir profil. bir buçuk milyon euro civarında bir satın alma maddemiz var. Ee, sezon sonu beğenirsek satın alabiliriz Emre Mor'u. Muhammed Çam tam bir talih kuşu kondu başımıza ya. Harika bir oyuncu, harika bir profil. İnşallah çok da katkısı olur bize. Çok ucuza almıştık. Rey Manaj ligin bug'ı, gol kralı geldi baba. İşte bu adama güveneceğim. Şu an arkama yaslayacağım. Rey Manaj izleyeceğim birazdan Beşiktaş maçında. Ee, Pierre Van Hooijdonk'un oğlu Sidney Van Hooijdonk. Bu da güzel. Ee, yaşına göre iyi bir profili var. Cihan Çan'ı aldık yine Trabzonspor'dan. Trabzonspor'dan aldığımız oyunculardan full memnunuz ki zaten ya. Harika. Ee, Fisçim zaten bizdeydi. Ahmet Aslan bu bizim alt takımdan çıkardık getirdik. A iki takımındaydı. Bu sene yedekler arasında alacağız e, Ahmet Aslan'ı. Bakalım belki ihtiyacımız olursa sonradan oyuna falan dahil de olabilir. Ve son olarak Bilal Beyazıt on bir milyon euro piyasa değeri var. E, kalecimiz Souza'yı yolladık. Artık yabancı hakkımızı kaleden yana kullanmayacağız. Türkiye emanet edeceğiz kaleyi. Ya Bilal oynayacak ya da Berke oynayacak. Berke Özer de Manchester United'a gitmiş. Manchester United'dan aldık geldik Berke Özer'i. Adamın beş dört milyon euro civarı bir maaşı var. Yani bonservisini almak istesek bile maaşını büyük ihtimalle karşılayamayız Berke Özer'in. O yüzden Bilal Beyazıt yavaş yavaş Berke Özer'den kaleye alması lazım. Alamazsa sıkıntı. Şimdi babalar maçımıza geçmeden önce ben Semedo'yu çıkarmak istiyorum. Van Hooijdonk babasına çektiyse şayet çok da iyi bir performans bekleriz. Babası Süper Lig'i kasıp kavurmuş zamanında. Aynı performans ondan bekliyorum. Bir de Yusuf Akçiçek'le oynamayalım da Frederick Alves'le oynayalım. Yusuf Akçiçek'in bir, bir tık e, savunma zafiyetleri olacaktır. Tam olarak iyi değil zaten şu an. Gelişmesi için almıştık. İlk on birimiz budur babalar. Hadi gidelim bölüme kupayla başlayalım. Her zaman yaptığımız gibi. Neden olmasın? Rakip Beşiktaş. Ne olur gol atmayın ya. Eyvah. Oy, direkten döndü. Maça bir tık şanslı başladık. İnşallah o şansımızla alır gideriz bu maçı. Manaj. Çok güzel. Top boşta ve gol. Van Hooijdonk. Pierre Van Hooijdonk'un oğlu. Süper Lig'e ben geldim diyor. Ben. Güzel güzel güzel. Yeni sistemimizde inşallah güzel bir başlangıç yapıyoruz gibi gözüküyor. Rey Manaj. Ligin bug'ı. Benim sistemimde santroforlar gol atıyorsa o sistem oturmuştur. O sistem tutmuştur, haberiniz olsun. Rey Manaj ikiye attı. Arkama yaslandım şu şekil. İzliyorum Manaj'ı. Keyif alıyorum.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Ne oluyor öyle? Ay çok güzel yedik, çok güzel yedik, çok güzel yedik. üç iki olursa sıkıntı yaşarız. Beşiktaş kullandı serbest vuruşu. Olaru. Gol atmasan Olaru mu? Olmaz diyor, atacağım diyor. <laughs> Şu dakikada dikkat etmek lazım. Alıp kontraya falan çıkmamız lazım, hatta öyle diyeyim size. Bellingham yetişemedi. Eyvah, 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 eyvah. Allah'tan offside. Of, çok şükür. Hadi son anlar. Bütün değişiklikleri yaptık bak, aman diyeyim. Güzel, Ahmet Kutucu oyunda. Ahmet. Semedo kalecinin gitti üstüne vurdu ama ikinci pozisyonda. Hinselwood maçı bitiriyor. dört iki. İlk kupamıza hazır olun. Geliyor birazdan. doksan artı sekiz verilmiş. Beşiktaş'a yapılacak iş mi bu ya? Niye sekiz dakika uzatma veriyorsunuz? sekiz dakika boş boşuna al. Girdi şöyle.
beş iki. Beşiktaş'ı beşledik. Hem Beşiktaş'a beş atıyoruz hem artı sekiz veriliyor. Tuhaf işler dönüyor. Ve maçımızı bitirdik. Abi ilk maçımızda Beşiktaş'a beş atarak başlıyorsak bu sezona bizim rakibimiz yok demektir. Biz verin kupamızı. Verin kupamızı. Aldık kupamızı. İşte yine kaldırdık o mübarek kupayı. Yine burada, yine burada. Kupalara doyamıyoruz. Yine bak kamerayı açtığım an bir tane kupa garanti cepte. Uğurlu geliyor herhalde bizim şu kamera açmalarımız. İnşallah bu şekilde devam ederiz. İlk kupamızı aldık. Artık ligdeki maçlarla devam edeceğiz babalar. Normal şartlarda gidiyordum babalar da gitmeyeyim dedim. Neden gitmeyeyim dedim. Şu hazırlık maçlarımızı oynadığımız maçlara bir baksana. Deli dehşet hazırlık maçları yaptık. Neden gitmeyeyim dedim, açıklıyorum hemen. Trabzon ve Fenerbahçe maçları varmış ligin hemen ilk iki maçında. Yani direkt üç tane baba takımla oynayacağız. Bir tek Galatasaray'la oynamıyoruz. Anlamadım. Bu nasıl bir fikstür hilesidir, kumpasıdır bilemedim. Bizde bunları bırakacak pabuç yok. Bu maçlarda oynayacağız. Öyle gidiyor benim kamera. Vallahi babalar geçen sene Trabzon'u hiç yenemedik diye hatırlıyorum ben. Trabzonspor'a bir borcumuz var. Trabzon'u yendikten sonra da güzel bir bestemiz var. Her zaman Trabzon'u yenince o besteyi veriyoruz. İnşallah Trabzon'u yeneriz. O besteyi koyarız. Bizde verilen sözler tutulur babalar. Öyle sözümüzden cayan bir insan değiliz. Hiç olmadık elhamdülillah çok şükür. Ee, kaleye Bilal Beyazıt'a emanet ettik. Bizim tapulu oyuncumuz. Berk Özler'i çok sıkışırsak kullanacağız. Az önce Süper Kupayı aldık. Yolumuza pamplı bir şekilde devam ediyoruz. Devam etmemiz lazım üstüne koya koya. Oynayalım Trabzon ve Fener maçını. Sonra ben kaçar. Trabzonspor atağını izliyoruz. Geldiler. Of, harika bir pas. Foul yaptık orada. Yapmasaydık gol yiyecektik zaten de. Belki buradan da yiyebiliriz, belli olmaz. Yedik. Harika bir gol yedik hatta. Thomas. Inselwood yine. Emre. Van Hooijdonk. Van Hooijdonk. Beraberliği yakaladık. Seriden devam. Muhammed Çam. Bellingham'a harika bir pas. Bellingham'dan arka tarafa, orada foul var. Bir de frikikten biz yazalım. Var mı frikikten bir golümüz? Çam. Muhammed Çam. Trabzon ağlarına Çam'ı dikti. Eski takımına. Bırak, ver şu topu ya. Ver topu ya. Çok oynadınız. Ver şu topu. Riaskos. Oy. Offside olmasa müthiş bir gol yedik ha. Asist de bizim eski oyuncu yapıyor. Osman Hacı yapıyordu. Sıkıntı. Son anlarda heyecan düzeyi kat sayısına ulaştı. Tekli.
Kazanmayı çok hak ediyorduk. Son dakika golü bize hiç yakışmadı ya. Berbat. Çok kötü hissediyorum şu an Trabzon'u yenemediğim için. Bir sözümüz olsun. Bir dahakine yeneceğiz inşallah. Süper Kupa'da Beşiktaş'ı yenerek başladık. Trabzonspor elimizden son saniyede kaçtı. Şimdi Fenerbahçe ile oynayacağız. Emre Mor Fenerbahçe'den kiralık olarak bizde oynadığı için bu maçta oynayamayacak. F M'nin de böyle saçma bir kuralı var. Neyse, onun yerine Oğuz Aydın sağ tarafta oynayacak. O da eski Fenerbahçelidir. Muhammed Çam'ın Trabzon'un uyguladığı tarifeyi Oğuz Aydın'dan da şimdi bekliyoruz. Sol tarafa Jones attık. İlk on birimiz güzel. Fazla dokunmadan şöyle sadece kanat değişikliği yaptık. Kazanalım. Yolumuza devam edeceğiz. Fenerbahçe'nin ilk on biri bu şekilde. Lincoln Henrique oynuyor. Oğuz Aydın. Güzel. Inselwood. Bellingham. Jones. Jones. Bilal. Bellingham indirdi. Güzel de bir pas verdi. Şimdi Van Hooijdonk. Van Hooijdonk olmadı. Oğuz Aydın. Eski takımına tarifeyi uyguladı. Hadi ya. Gel kalbime yatıya. Geldi Manaj. Rey Manaj. Santroforlarımız gol atıyorsa sistem tutmuş demektir. dört değişiklik yaptık. seksen yedinci dakikadayız. Oğuz Aydın topu taşıdı. Orta geldi, gol geldi. Fisçim oyundaydı. dört sıfır oldu. Fener'ime yazık oldu. Trabzonspor'u yenemeyince hıncımızı Fenerbahçe'den çıkarmak zorunda kaldık. Ee, kalbime gömdüm bu skoru. Yendik. Birazcık rezil ederek yendik Fenerbahçe'yi. Böyle bir şey istemezdim fakat gerçekleşti. Ee, üç maç yaptık. İkisini kazandık. Birisini berabere kaldık. Bence bölümü böyle bitirelim babalar. Kameralı bir şekilde bitirelim. Hem de sizden e, feedbackler alayım ben. Güzel geri dönüşleriniz olursa harika olur. E, transfer ihtiyacımız var mı? Bir kişilik yabancı hakkımız var. Onları bir yazın, onları bir belirtin. Abi şu bölgen iyi ama şu oyuncuyu alsan daha da iyi olabilir. Yani şunu bir dene demek istediğiniz bir oyuncu varsa onu yazın. Ee, bir de ben taktiklerimi göstereyim. Sözümüzde duralım. Oyuncular kendi arasında anlaşmaya başlamış, bu güzel kısmı. Şimdi oyun şekli bu şekilde olacak babalar. Savunma böyle. Hücum böyle. Duran topları zaten kendi kafanıza göre ayarlayacaksınız. Bu dizilişte çok fazla şut atacaksınız. Çok fazla da pozisyon vereceksiniz. Bunu unutmayın. Stoperinizde eğer Freddy Galvez, Mbeumo, Thomas yoksa bu sistemi uygulamayın diyormuşum. Sağlam stoperleriniz varsa uygulayabilirsiniz babalar. Ortadaki stoperimiz standart stoper. Kenarlar pasar stoper. Ee, ortadaki stoperimiz sabit çakılı kalacak adam adamaya. Diğerlerinin hiçbir özelliği yok. Diğerleri aynı. Bu sistemle iyiyiz. Bu sistemle güzeliz. Sizden de güzel yorumlar görmek beni mutlu eder. TikTok'a da gelmeyi unutmayın babalar. Artık bu bölümlük bu kadarlık olsun. Şöyle kendimi ortaya alayım. Aldım gibi ortaya. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.